Ciltli kitaplar. Kalın ciltli. Evet, şuradan ışılcığım verir misin? Hem anlatalım. Bunu da ver bakalım. Şöyle. Bazen böyle kitaplarla ilgili hani kitaplar, kitabı tanımadan kitabı çizemez. Kitabı çizerken değişik halleri var. Bir, ilk önce şu olaya böyle baktığımızda dikdörtgen prizmadır. Şunları şu kenara alayım. Dikdörtgen prizmadır. Dikdörtgen prizmanın dikey hali değil mi? Yatay hali, yine artistik bakıyoruz. Yanal haliyle pek çizilmez kitap. Değil mi? Böyle kitabı çizilir mi? Veya böyle kitap çizilmez, durmaz zaten. Sırtlık zaten biraz ovaldir bakın. Şuralarda arkadaşlar, şuralarda yazılar veya bunu kitap diye düşünün. Mesela bunlar yaldız baskı. Şunlar bakın preste gibi gelmiş. Kütüphaneye konulurken şöyle konulduğunda bakın kitapla, dolapla yapraklar arasında bir mesafe sürtünmüyor. Devamlı koruma altında. Şu kapak bunu koruyor devamlı. Okey? Gördüğünüz gibi bir kitabı böyle tanıyarak yapmamız lazım. Bir kitabı eğer kitap dikey de koymuş olduğumda şu halde tam bir dikdörtgen prizma. Ama böyle çizerken hafif şöyle bazı yaprakları açılmış gibi hafif düşünür. Şuradan bazen yorumlar yapraklarda yapar isem daha albenili kitap olduğunu hemen ifade edebilirim. Değil mi? Ve artı kitabın, kalın bir kitabın buradaki yazısı buraya sağdan blok yapmış. Grafikte konu temel ilkeler neydi? 1. Ortalama. 2. Soldan bloklama. 3. Sağdan bloklama. Aynı yazı burada ortalama olarak yazılabilir. Sırtına da yazılabilir. Ama sırtına yazılırken dostlar şurada hafif bükeysel yaylıyı dikkat çekiyorum. Bak biraz bastırarak sizin görmenizi sağlıyorum. Bu çok önemli. Dümdüz çok keskin böyle bir kitap sırtı olamaz. Okey? Kitabı bu halde çizmemiz lazım. Artı açılmış haldeyken veya kitabı dikeyde böyle koymuştum. Yatayda ise şöyle bakabilirim arkadan. Burayı görmem. Veya çeviririm bu şekilde artistik açıda. Bu şekilde de görebilirim. Şuradaki hafif aynı dış bükeydeki sırttaki yataylar burada da hissedilir dostlar. Hissedilmelidir. Bakın buradaki yine çıkıntıyı ve artı bakın oradan şu açıda çizmem veya bu açıda kitap çizmiyorum. Bakın nedir bu böyle?
Ama ben bazen çokça kitapları koyar isem dostlar böyle şöyle, ha o zaman bir tanesini öyle koyabilirim. Bakın bunun açısı 45 derece, bu 35 derece, değişik değişik açılarda koyabilirim. Okey? Bir de şunların şu kitap ayraçlarına dikkat edin. Kimisi böyle naylonumsu, kimisinde bazen böyle Osmanlı motifleri ve Türk desen motifleri, halı motifleri gibi motifler vardır. Bu kitabın nereden kaldığımızı ifade eder, orayı bulabilmemiz için. Bazen bunların yerine şimdi yeni ekolde kitap ayracı böyle kağıt, karton, reklam, promosyon şeyleri var değil mi? Onlar da olabilir. Ama biz eskiye dayanarak böyle bir kitabı düşünürseniz daha iyi olur. Artık aynı yükseklikler dik, hemen dik. Aynen şu yüksekliği aldığımda burayı alıyorum. Bak Furkancığım, burayı alıyorum. Hemen hemen uçları. Eğer bu yükseklikler paralel diyor iseniz, ben paralel perspektif izometrik çizmeyeceğim diyor isen ne yaparsın? Hemen bir şu açıyı bakın şuradan küçültebilirim. Hemen iki kaçışlı perspektife çevirdim bak. Bu yan olur. Burayı ne yaparım? Burayı da buradan içeri aldığımda bakınız iki kaçışlı perspektife soktum hemen kitabı, gördüğünüz gibi paralel perspektiften iki kaçışlı perspektife yerleştirdim. Tamam mı dostlar? Buradan geldim. Hemen benim kitabımın sırt tarafı bakın şurada dairenin perspektifi. Hemen cilt kalınlığı rahat çizdim. Daha sonra şuradan cildin bakın aşağı indi kalınlığını, cilt kalınlığını çiziyorum. Çizdim. Aynı şekilde bakın dikey merkezde alttaki orayı buldum ve cilt kalınlığı ilk önce ciltlerimizle, cilt bezleriyle devam ediyoruz. Sonra köşeden geldi, bu tarafa gidiyor dostlar. Ben yatay halde bir kitabı hemen ve artı. Burada neyi gördük dostlar? Paralel izometrik perspektiften iki kaçışlı perspektife döndürmeyi, çevirmeyi. Ne yaptım? Ben ne demiştim? Hemen buradan yarım santim, şu kenardan yarım santim içerlekti yapraklar. Hemen orayı buldum. Bu kenarı da buldum. Bakın götürüyorum, rahat çizgiler götürdüm.
Bunun biten kenarı burası bakın. Eğer klasör çizmiş olsaydım aynı onu oradan görebilirdim.
İşte klasör.
Buradan şu yaprak geldiğine göre buraya, buradaki bu yaprak burada bitmez. Tekrar yarım santim içeri. Bakın şurada görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuradan görenler. Geldi. Buldum taban hareketini. Okey. Oradan sonra bakın dik çıktığımda buraları dik çıktım. Şuradaki görünmeyen arkada olduğu için açılan kitabın yaprakları böyle bir yay perspektifte. Şimdi doğru oldu. Bu uçta ise küçük küçük yaprakların dokusunu bu tarafa doğru bakınız. Yapıyorum. Evet. Hemen şöyle hissettirdim. Geldi. Buradan bakın yapraklar ve artı. Şurada cilt bezini bakın. Şurada ise açıyorum tekrar şu cilt bezinin dostlar. Şuradaki bakın katlama hareketini buradan görebilirim. Gördün mü? İşte kitabı çizerken bu detaylara dikkat eder iseniz doğru bir kitap çizeriz. Yani kalın ciltli. Burası ise buradan üçüncü yüzey. Hatırlayın prizma formlarda neydi ışık? Soldan geldiğinde dostlar, buradan geldiğinde üçüncü yüzey burası, ikinci yüzey burası, ton değerlerine göre birinci yüzey burasıydı. Burası üçüncü yüzey. Otomatikman burası da üçüncü yüzey. Bakın buldum, buldum. Şöyle detaylar veriyorum. Ama burada kitabın cildi yukarı baktığı için birinci yüzey. Ama birinci yüzeyde bu yükseltiden dolayı bunun arkasında kaldığından şuradaki birinci yüzey kadar berrak ve net değildir görüntüsü. Okey mi? Hafif bakın kitap cildinin kenarından ve koyu renkli objelerin kesim yüzey kenarları kurşun kalemde önceden siyah çizgilerle ayırıyorduk. Bunda ise koyu nesnelerde beyaz ışıklarla algılatıyoruz. Bakın oradaki çıkıntıyı detaydan algılattım. Kitabın yaprakları beyaz veya krem renkte olduğu için çok koyu yapmıyoruz dostlar. Bakın çok az yaptım. Bu tarafa üçüncü yüzeye geldiğinde ise belki burasını hafif tonluyorum. Üçüncü yüzeyi oradan hissettiriyorum. Bakın ama çizgileri, şu attığım renk değerlerindeki çizgiler bile hep paralel gidiyor. Burada şimdi bakın yapraklarda çok az, bazı yerlerde Detaylar bakın. Devamlı kalemin ucunu da çeviriyorum bakın. Elime çok koyu bir kalem verilmiş aslında. Yaptım. Geldi. Şimdi yapraklar buraya bağlanmış. Bakın bu dipte dokunuşlar hiçbir zaman için eğri gidemez. Yapraklar incecik. Geldi. Ben şurada bir yaprağın altından hafif bakın şurada. Şimdi burada bakın şuradan o hemen ciltli yüzeyi demiştim hissettiriyorum. Burası üst tarafa bakıyordu yine cildin kapağı ama neydi arkadaşlar? Şunlar gerildiği için koyu görünüyor. Bakın buradan burayı buldum. Evet, kontrol altında temizce. Evet, buradan şu dönüşüm bakın manevrası ve geldi bunun şu cilt bir ayracını yine yaprak ayracı diyelim. Buradan temizce bak buldum. Geçti. Onun da kendi içerisinde dostlar hacimsel bu tarafa bükülüm izleri. Bakın örgü sistemi buldum. Geldi. Şu dipte onun bile üzerinde koyuluklar var. Işıkla hissettiriyorum buradan. Tekrar burayı. Okey. Geldi bunun gölgesini hissettiriyorum. Bak buraya tam düşer gölgesi. Dönecek dostlar. Döndü koyu. Sonra bu ipin ayracının orada ben size şimdi döndürerek onu göstereceğim. Şurada cildin kenarı, bu koyuluk temiz bir şekilde şöyle baktığınızda ona dostlar, o cilt bezinin yani yaprak ayracının detayının gölgesini bile orada hissettiriyoruz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Buraya paralel, buradan şu cilt bezine paralel yazımızın yerini bulmuş olduk arkadaşlar. Ne yaptım? Hemen şuraya yazacağım ben. Ben bunun ortasını bulurum perspektifte diagonalle çeviriyorum. Bakın burası. Bizim yazımız neydi? Tarihti dostlar. Tarih olduğuna göre 5 harfli ama burada harf zayıf. Değil mi? Demek ki R'nin sırtı şu ortada olacak. Şurada olacak. Bakın hemen R harfinin yerini buldum. Oradan sonra A harfinin yeri 2'ye böldüm. 2'ye T'nin yeri. Paralelleri buluyorum. Buldum. İ zayıf harf. Bakınız buldum. İki harfin arasındaki espas H harfinin olduğu yer. Bakınız şöyle basitçe yazayım. Tarih tepe noktası A'yı buldum. R'nin ortası buldum. Şurada dairenin perspektifi R'de şu noktayla burası birleşti. İ'nin temeli, İ'nin perspektifi H.
Ve ortası. Bakın gördüğünüz gibi tarih yazısının eskizini tam doğru olarak yaptım. Geldi. Bu yeni, yani İnkılap Tarihi kitabımız olduğunu düşünelim. Resim var bunun yüzeyinde. Hemen buradan resim bu yazı ile blok çalışılmıştır grafik tasarımcısı tarafından. Geldi bakın aynı şu mesafeler gibi alt tabanda bırakıldı. Bu alt tabanda da bu kitabın yazıldığı yayın evinin ismi ve markası, amblemi, logosu vardır. Okey, şu ortadan bulduğum olaydan yararlanıyorum burası. Burada logosu şurada. Örneğin yazısı ise şurada olduğunu düşünüyorum. Bakın herhangi bir X yayın evi ismini yazıyor hep. Yazının alanlarını buluyorum dostlar. Okey, burada ise bunun atıyorum böyle bir amblemi var. Şurada K. YK yazdım mesela. Yeni kitap evi örneğin. Niye? Örneğin Kurtuluş Savaşı'mızı resmetmiş. Nedir Kurtuluş Savaşı'mızda? Burada işte dağlar, şuraya atıyorum dağlarda burada bir kale varmış. Bakın kalenin perspektifleri, burada kalenin perspektifi resmi çizilmiş. Geldi ikinci kale. Bunun burasında Türk bayrağı kurtuluşu yapılmış. Bakın kaleyi saran tuğlalar, taşlar, bunlarda bile çizerken hemen taşların arasındaki derzleri unutmamanız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada aynen oranın resmini eskiz halinde böyle kurmanız lazım arkadaşlar. Burası ise bakın gökyüzünün koyulu degrade geçişi, buradan bayrağımız. Yani sizden bakın fotoğraf istemiyoruz. Sadece böyle çok güzel tarama planlarla. Evet, buradaki bulutlar, şu bulutların hemen şu kenarlarına bakın, küçük küçük hacimsellikler çizgi tadında. Okey, böyle bir kitabı resmettik. Sonra ise kitabımızın hemen yer düzlemine düşen gölgesinden bahsediyorum. Bu tarafa doğru geldi bu buradan, şurası buradan. Çok gitmiyoruz, abartmıyoruz. Gölgeyi ışığımızın açısına göre değişir bunun uzunluğu, büyüklüğü. Çok yatay şekilde ışığı almayalım. 45 derece açıda olsun. Şuralarda bittiğini düşünelim gölgenin. Okey. Şimdi buradan en tabana biliyorsunuz koyuyu vuruyorum. Şurada bir tane deneme yapıyorum. Şimdi burada çukurluktu. Değil mi Sametciğim? Geldim, burası çukur. Şurası ışık aldığı için şuradan kalınlığı kurtarıyorum. Buradan yukarı doğru gelirken bakın ışıkla orayı hissettiriyorum dostlar. Sonra bu çukurluktan sonra burası gelirken Burada bakın kontrol ediyorum. Yine artı bakın cildin üzerine burayı hissettiriyorum. Biliyorsunuz şuralarda dostlar artık resmim vardı. Bakın resim birinci yüzeydeki parlak alandaki cildin örneğin lacivert, mavi veya bordo veya kurşuni ton değerini böyle anlatıyorum. Grafik yerlerini buluyorum, bırakıyorum. Bakın tekrar düşürüyorum. Şurada ise grafiksel olarak yazılarım var. Anlatabildim mi dostlar? Sizler de şimdi benim bu anlattığım gibi bakın yorgun çizgiler yok. Koyu kesik kesik çizgiler yok. Her zaman için hep rahat bak uçları kontrol eder. Okey. Buradan çevirirken tekrar resmi kontrol altına alıyorum. Bakınız. İsterseniz tarih yazısını biraz kalınlaştırayım koyu şekilde. Kalınlaştıralım mı? Hemen harfleri biraz etüt edelim. Hemen bakın et kalınlığı. Harfimizin kalınlığından bahsediyorum et kalınlığı derken. Hemen H harfini bakın tonluyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Hemen güzel şöyle taramayla tarih yazısını. Evet, hemen İ harfimin bakın kalınlığı üst tarafta karenin içerisinden karenin perspektifini buluyorum. Köşeden köşeye diagonalleri alıyorum. Orta merkezi buluyorum. Buldum. Çemberin teğet, kareye olan teğet yüzeyleri 1/3'ü buldum buradan. Aynısı ters eksende buradadır. Aldım burası. Tekrar bunu buradan taşırım. Buradan geçtiğini görürüm. Bakınız burada dairenin perspektifini tekrar burayı buraya taşırım. Dairenin perspektifini buradan doğru orantıda bulurum. Bakın i'nin perspektifi, o noktanın perspektifi budur. Burada bunu yaparken bile ezbere yaparsanız hiç hoş görüntüler olmaz. Ben bunları size öğrettim. Arka background'ı bulurken hemen ne yapıyoruz? Çizgiyi çizdim. Çiziyorum, çatırdatmıyoruz. Bakın elim kirlendirmesin burayı diye. Yani kirlendirmesin diye tersini çevirdim. Okey. Bakınız. Buluyor, netliyorum. Evet. Buradan sonra ise şuradaki o girintiler kontrol altına alıyorum. Biraz hafif arka fonu bakın koydum. Ne yapıyorum? Sonra bakın hareketli ritmik olarak çizgiler.
Ama bunları da çok abartmayın bazen. Yani farklı bir çizgi, grafiksel çizgi. Eğer bakın burada böyle geldim. Ben böyle bir kitabın afiş sunumunu, proje sunumunu yapıyor olsaydım, bakınız bir proje sunumunu şurada da grafiksel olarak onun başlığını şöyle yazardım dostlar. Burada hemen yine böyle gelir. Burada yazıyorum.
Adam bile çizemem diyerek bahaneler uydurmayınız.
Burada resmi buraya yerleştiriyorsunuz. Yazarın ismi sizin isminiz.
Başarısızlıklarınıza kılıf uydurmadan bir kalem, bir kağıt siz de elinize alın, hemen çizmeye başlayınız.
Olması lazım.
Kanalıma abone olunuz. Tabii ki beğenmeyi de unutmayınız. Başka ders ve konuları göndermek için bana yardımcı olabilirsiniz. Hoşça kalın dostlarım.